Arkadaşlar beşinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bir sonbahar sabahıydı. Güneş Ankara'nın üzerine doğarken şehrin sakinleri olağan işlerine koyulmuştu. Ancak Çankaya Köşkü'nde farklı bir telaş vardı. Mustafa Kemal Atatürk bir grup genç öğretmenle buluşacaktı. Onlara eğitimin ve bilimin önemini anlatmak için özel bir konuşma hazırlamıştı. O günkü görüşme genç öğretmenlerden biri olan Zeynep'in hayatını değiştirdi. Zeynep köy okullarında görev yapan idealist bir öğretmendi. Fakat öğrencilerine kitap ve gerekli araç gereçleri temin edemediği için hayal kırıklığı yaşıyordu. Mustafa Kemal davetini aldığında heyecanla yola çıkmış ama içinde bir şüphe vardı. Gerçekten bir insan koca bir ülkenin kaderini değiştirebilir mi? Atatürk öğretmenlerle bir araya geldiğinde gözleri parlıyordu. Onlara şöyle dedi. Unutmayın, bir milletin geleceği sizlerin elinizde. Cehaletle savaşan bir öğretmen, cephede savaşan bir askerden farksızdır. İmkanlarınız sınırlı olabilir ama azminiz sınırsızdır. Sizler bu vatanın en büyük umudusunuz. Zeynep Atatürk'ün sözlerinden çok etkilenmişti. Toplantıdan sonra cesaretini toplayarak ona yaklaştı ve sıkıntılarını anlattı. Atatürk dikkatle dinledi. Ardından gülümseyerek dedi ki, Zeynep Hanım, bir mum başka bir mumu tutuşturduğunda kendi ışığından bir şey kaybetmez. Siz de çevrenizdeki herkesi eğitmek için bir ışık olun. Kitap mı yok? Tahtaya yazın. Kalem mi yok? Öğrencilerinize doğaya kullanarak yazmayı öğretin. Önemli olan onları düşünmeye teşvik etmektir. Zeynep bu sözlerden sonra köyüne döndü ve imkansızlıkları aşmak için kolları sıvadı. Doğadan topladığı materyallerle dersler hazırladı. Köylülerin yardımıyla bir kütüphane oluşturdu. Yıllar sonra o küçük köyde yetişen çocuklar Türkiye'nin çeşitli yerlerinde aydın bireyler olarak topluma katkı sağladı. Yukarıda verilen metindeki kişi, olay, yer ve zaman unsurlarını yazınız demiş. Yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar kişi Mustafa Kemal Atatürk yani ve Zeynep. Olay Zeynep'in Atatürk'le görüşmesi ve onun sözlerinden aldığı ilhamla köyünde eğitimi canlandırması. Zaman Cumhuriyet'in ilk yılları, yer ise Çankaya Köşkü ve Zeynep'in köyüdür arkadaşlar. iki. Aşağıdaki cümlelerde büyük harfle yazılması gereken sözcüklerin altını çiziniz. Hemen çizelim arkadaşlar. Şimdi burada Tekir arkadaşlar bu özel isimdir. Dolayısıyla büyük yazılacak. Sınıf arkadaşım yazılı hocam sokakta oturuyormuş. Burada yazılı hocam yine nedir arkadaşlar? Özel isim. Matematik öğretmeni Göktuğ Bey. Burada Bey gibi, Bey ve benzeri ünvanlar Nasıl yazılır arkadaşlar? Büyük yazılır. Hindistan'da insanlar Budizm'e inanıyor. Din terimleri nasıl yazılır arkadaşlar? Büyük yazılır. Üçüncü soruda aşağıdaki cümlelerde yay, ayraç ile belirtilen yerlerden sadece uygun olanlara nokta koyunuz demiş. Arkadaşlar Ahmet hafta sonu gideceğimiz yeri çok merak ediyordu. Nokta arkadaşlar. Konferans saat on beş sıfır sıfırda başlayacak. Nokta. Bu yıl yedinci sınıf için yeni bir program yapılacak mı? Yarışmanın finali yirmi beş on iki iki bin yirmi dört tarihinde düzenlenecek. Doktor Emre Bey sabah on otuzda hasta kabulüne başlayacakmış. Dördüncü soruda aşağıda verilen sözcüklerden isim ya da fiil olanları doğru bir şekilde işaretleyin demiş. Arkadaşlar burada isim veya fiil olduğunu anlayabilmek için kelimenin sonuna mak veya mek eklememiz yeterlidir. İsterseniz şöyle e, bakalım. Araba mak, araba mek olmadığı için arkadaşlar bu nedir? İsimdir. Ağaç mak, ağaç mek yine herhangi bir şekilde uyum olmadığı için isimdir. Tırmanmak. Evet, burada fiil diyoruz arkadaşlar. Koşmak yine bu fiildir. Masamak, masamek hayır arkadaşlar. Demek ki bu nedir? İsimdir. Beşinci soru, metindeki cümlelerde bulunan geçiş ve bağlantı ifadelerini bularak aşağıda verilen işlevleriyle eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Şimdi seçenek belirtme, ekleme, zıtlık ve özetleme. Burada kitapları çantaya koydu fakat defteri masada unuttu. Burada ne var arkadaşlar? Zıtlık var. Akşam yemeğinde ya çorba yiyeceğiz ya makarna. Burada ne var arkadaşlar? Seçenek. Ali hem derslerinde başarılı hem sosyal etkinliklerde aktif bir öğrencidir. Burada bir ekleme söz konusu arkadaşlar. İlave etme. Ve bu iş çok kolaydı. Yani herkes bunu başarabilirdi. Burada da bir ne var arkadaşlar? Özetleme ya da açıklama diyebiliriz. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.